Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gelin çantası yapıyoruz.
Bir adet yumurtamızı ve bir fincan şekerimizi çırpıyoruz.
Şimdi şekerimizi erisene kadar karıştırdık.
3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ve 1 bardak sütümüzü ekliyoruz. Biraz karıştırdık.
Şimdi arkadaşlar 2 çay kaşığı vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı unumuzu ekliyoruz.
Biraz karıştırıyoruz arkadaşlar.
Karışımımızı hazırladık.
Bir tavaya fırça yardımıyla yağımızı sürüyoruz ve karışımımızı ekliyoruz.
Yaydıralım.
Bir tarafını da güzelce pişiriyoruz ve bir tabağa soğumaya alıyoruz.
Hamurumuzu pişirdik.
Hamurumuzu alıyoruz. Krem şantimizi sürüyoruz.
Sürdükten sonra muzlarımızı koyuyoruz.
Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz tabii ki.
Başka meyveler de koyabilirsiniz.
Ben hazırladım. Yapanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.